Bizim Cenab-ı Hakk'a karşı iki vaziyetimiz var. Birisi bizim ona olan uzaklığımız, iki Allah'ın bize olan yakınlığı. Bizim ona olan uzaklığımızdaki mesafeleri kaldırmak, perdeleri kaldırmak, bu mesafeleri kat etmek için tasavvuf ilmi terbiye metodu koymuştur. Onunla zikirle, riyazetlerle vesaireyle kendi metotlarına göre Cenab-ı Hakk'a yaklaşmaya çalışırlar. Bu tasavvuf yoludur. Ama sahabenin yolu akrebiyet ilahiyenin sırrına bakıyor. Allah'ın ona yakınlığı sırrına bakıyor. Arada perde yok. Mesafe yok. Arada herhangi bir kat edilecek yol yok. Cenab-ı Hakk'ın ona yakınlığı, akrebiyet ilahiyenin sırrına bakıyor. Sahabenin velayeti bu velayettir. Velayet-i kübra. Şimdi esas işaret etmek istediğim bir husus var. O da velayet-i vusta. Velayet-i kübra, velayet-i suğra, velayet-i suğra, velayet-i vusta, velayet-i kübra. Velayet-i suğra bu ehli tasavvufun çalışmalarla vesairelerle elde ettikleri velayet tarzıdır. Velayet-i kübra sahabenin velayet tarzıdır. Akrebiyet ilahiyenin sırrına bakar bu. Bu sahabenin tamamında mevcuttu. Tabiinin büyüklerinde mevcuttu. Tebe-i tabiinin en büyüklerinde mevcuttu. Bu velayet tarzı. Bir de ahir zamanda Hazreti Mehdi'de zuhura gelecek bu velayet tarzı. Akrebiyet ilahiyenin inkişafı. Bu arada yoktur akrebiyet ilahiyenin inkişafı. Yani bu arada velayet-i kübra tezahüratı yoktur. Şimdi Risale-i Nur'un birinci hizmet devresi velayet-i kübra sırrına bakıyor. Doğrudan doğruya hakaik imaniyenin neşri ve ehli imanı dalaletten kurtarmak. Doğrudan doğruya sahabe çalışmasıdır yani bu. Doğrudan doğruya sahabenin çalışmasıdır. Onun için akrebiyet ilahiyenin sırrına bakıyordu o. Yani velayet-i kübra. İkinci hizmet devresinde tarikat perdesi altında sünnet-i seniyenin ve şeriatın ihyasına çalışmaktır, icrasına çalışmaktır. Buraya da velayet-i vusta giriyor devreye. Ama ne ben biliyorum nedir, ne sen biliyorsun nedir. Şu anda Aczmendi'nin velayet tarzı velayet-i vusta.
Hem tasavvuftan hisse alabiliyor, hem velayet-i kübradan alabiliyor. Hem velayet-i suğradan hem velayet-i kübradan alabiliyor. Bu mesele henüz ben bu işin şeyine varamadım. Yani Risale-i Nur'dan bunun izahının nerede olduğunu inkişaf etmedi yani. Ama inşallah birilerine bu sır inkişaf eder. Aczmendi'nin velâyet tarzı velâyet-i vustâdır. Şimdi bizim bazı kardeşlerimiz velayet denilince bugüne kadar tasavvufta gelen velayet tarzını anlıyor. Yani keşif, keramet vesaire zuhuratlarını şimdiye kadar gelen, tasavvufta gelen velayet tarzını anlıyor. Halbuki Aczmendi'nin velayet tarzı yeni bir tarz. Bediüzzaman Hazretleri'nin berhayat olduğu zamandaki velayet tarzı velayet-i kübradır. Ondan sonraki velayet tarzı velâyet-i vustâdır. Velâyet-i suğra değil. Velâyet-i suğra tasavvufla gelen velayettir. Ama bunun tarzı inkişaf etmedi. Yani bizde manen inkişaf eden kardeşlerimizin tarzı tasavvuftaki velayet tereşşuhatını göstermez. Keşif, keramet şeklinde vesaire şeklinde tezahürat göstermez. Ama bu velayet tarzı da İslam aleminde yeni bir tarz. Risale-i Nur'un açtığı çığırda velayet-i kübra nasıl ki sahabeden ve tabiinin büyüklerinden sonra Hazreti Mehdi hareketinde başladı. Birinci hizmet devresi 60 sene sürdü. Aynen onun gibi velâyet-i vusta da yeni bir şey. Hakikat ehlinin velayet tarzı. Hakikat ehlinin, tasavvuf ehlinin değil. Hakikat ehlinin velayet tarzı. Bizim velayet tarzımız değişik yani. Aczmendi'nin velayet tarzı değişik. Bunu da ilk defa söylüyorum size.
Bu kanaat ne zamandan beri vardı efendim sizde?
Kanaat çoktan var ama söylemem ilk defa oldu.
Risale-i Nur'da kuvve-i velayetle ortaya atılır diyor. Kuvve-i velayetle ortaya atılır. 1986'da oldu bu. 1986'da. Kuvve-i velayetle ortaya atılma 1986'da oldu. Yani Risale-i Nur'un telifinden 60 sene sonra, tam 60 sene sonra. Kuvve-i velayetle ortaya atılma. Bunu daima söylüyorum, iki tarzda düşünülür, anlaşılır bu. İkisi de aynı kuvvettedir. Birisi, o ortaya atılanlar hakikaten kuvvetli bir velayet sahibidirler. Bilerek, şuurlu olarak ortaya atılırlar kendileri inisiyatifiyle. Bir de vardır ki kendileri hiçbir şey değildir veya bir şeydir, farkında değillerdir. Bir kuvvetli velayet onları ortaya atar. Bir kuvve-i velayet onları ortaya atar. Bu ikincisi oldu. İkinci tarz oldu. İşte o andan itibaren Risale-i Nur dairesinde velayet-i kübra kapısı, hizmet tarzı kendisini velayet-i vustaya bıraktı. Velayet-i vustaya bıraktı. Velayet kemalatı devreye girdi yani. Bu inkişaf değildir aslında, gerilemedir. Gerilemedir ama zaruret var bunda. Başka çaresi yok bu işin. Velayet-i kübradan velayet-i vustaya geçti yani. Nasıl ki tasavvuf gerilemedir, ilerleme değildir. Ama zaruretler ortaya çıkarmıştır onu. Sahabe mesleğiyle gitmek mümkün olmadığından, insanların terbiyesi sahabe mesleğiyle mümkün olmadığından onları aşk yoluyla terbiye etme metodu ortaya çıktı. Sahabe bütün kabiliyetleri, hissiyatları en üst noktada uyanıkken İslam'ın sınırlarını tam muhafaza etme şeklidir. Yani şecaatın en yüksek noktası kendisinde varken hilmin, tevazunun da en yüksek noktasını tatbik ediyordu. Hazreti Ali Efendimiz herif düşürdü yere, adam gel boynumu kes dedi, baktı geri döndü. Niye yapmıyorsun dedi, avret yerin açılmış senin. O şecaatın içerisinde bu incelik, sahabenin özelliği işte bu. Nihayet sehavette, nihayet iktisat.
İbn Abbas Hazretlerinin hizmetçiye, dilenciye altın bahşetmesi, sadaka vermesi, ondan çarşı ortasında da 1 kilo karpuz alırken pazarlık hesabı yapması. İktisat ve sehavet ikisi de zirve noktasında sahabe tarafından tatbik edilebiliyordu. Bu durum ilerledikçe, akvam-ı saire işin içine girince, insanlardaki kalite değişince mümkün olmadı. Onun için Cenab-ı Hak Hicri 300'de tasavvufu çıkarttı ortaya. Aşk mesleğiydi. 1300'e kadar aşk mesleği terbiye etti geldi. 1300'de artık tasavvuf da ziyade incelikleri sebebiyle cemiyette tatbik edilemez duruma geldi. Zorlaştı yani, tatbik edilemez demeyelim, zorlaştı. Onun üzerine bu hakikat mesleği, şey mesleği, yani Risale-i Nur mesleği ortaya çıktı. Bu da üç devresi var. Birinci devresi Velayet-i Kübra. İkinci devresi Velayet-i Suğra, Vusta. Üçüncü devresi Velayet-i Suğra olacaktır. Tasavvuf ilmine geçecek yani. İlmine geçecek demeyelim. Risale-i Nur'daki tasavvufi taraflar anlaşılmaya başlanacak.
Birinci hizmet devresini ikmal edip ikinciyi tam yapacak demesindeki hikmet.
Evet, işte bu. Onun için bu hem onunla irtibatlı hem burayla irtibatlı, hem Velayet-i Kübra tereşşuhatı var, hem Velayet-i Vusta tereşşuhatı var. Sonradan İttihad-ı İslam davasına geçildiği zaman velayet olarak, kemalat olarak Velayet-i Suğra, Velayet-i Vusta beraberinde gider. Şimdi Velayet-i Kübra, Velayet-i Vusta beraberinde gidiyor. Böyle bir mesele. Çok işi anlamıyorum. Yani henüz bunların kuvvetli delilleri açılmadı. Buyurun.
En sonkini anlaşılmadı efendim. Velayeti Kübra ile ve velayeti Vusta
Şimdi Risale-i Nur'un birinci hizmet devresinin ikmali bahse konu. Diyor ki o kuvve-i velayetle ortaya atılırlar. Risale-i Nur'u kendine bir program yapar.
atılırlar, atılacak. Evet efendim.
Onunla birinci hizmet devresinde tam yapmış olur. Tabir bu. Onunla birinci hizmet devresinde tam yapmış olur. Yani Aczmendi'nin çıkışı birinci hizmet devresini de ikmal ettiğinden Velayet-i Kübra teması da var orada.
Velayet-i kübra teması da var. Velayet olarak. Birinci hizmet devresini ikmal ediyor çünkü. Ondan sonra kendi hizmetine giriyor. O da nedir? Tarikat perdesi altında şeriatın ve sünnet-i seniyenin ihyasına çalışmaktır. Diğer yerlerde söylediği Hilafet-i Muhammediye ünvanıyla şeriatı icra ve tatbik etmektir.
Üçüncü merhaleye gelinse, üçüncü merhalede de birinciyi ikmal vardır.
Evet.
O zaman o da...
Üçüncü merhalede de her zaman da birincinin tereşşuhatı var. Yani birinci çünkü insanlara iman hakikatlerini anlatmaktır. Bu kıyamete kadar devam eder. Yani galibiyet meselesi. Galib esma meselesi. Yoksa her birinde her bir öbürü devam eder yani. O öyle birden bıçak kesme gibi olmaz o iş.
Peki efendim bu velayet-i kübra sırrına sadece Üstad Hazretleri mi mazhardır?
Hayır. Onun yakın talebelerin hepsi, birinci hizmet devresinde bulunan sadık talebelerin hepsi o tereşşuhatın altındadır. Biz onu Hulusi Bey'de çok net görüyorduk. Hulusi Bey avamdan bir adam gibi hareket ediyordu yani. Allah, Üstad diyor sen rıza makamına yetişmişsin. Risale-i Nur'da yazılı. Sen rıza makamına yetişmişsin kardeşim diyor. Sahabe mesleği işte şeyin akrebiyeti ilahinin sırrına bakıyor. Allah'ın onlara yakınlığı sırrına bakıyor. Onların hizmeti öyleydi. Avamdan bir adam gibi hiç fark edemezdin yani. Böyle tanımayan, bilmeyen adamlar zaten gelip gittiklerinde bu adam bir şey mi biliyor derlerdi yani. Bu velayet-i kübra. Tahir-i Mutlu'ya bak. Hulusi Bey'e bak, Sultan Feyzi Hazretlerine bak. Bunların hepsi aynı. Sultan Feyzi Hazretleri yani gelip giden şey oldun ya şuna biraz himmet etsek derlerdi yani öyle. Kardeşim ben torbamda kusurdan başka bir şey bulunmaz diyordu yani. Kusur. Ben minare dibinde, kuyunun dibindeyim diyordu. Birisi bir şey sordu. Ben kuyunun dibindeyim kardeşim diyordu. Minare tepesindeki insanların işinden anlamıyorum. Samimi yapıyorlardı bunu. Sünnilik yok bunda. Bu velâyet-i kübra tereşşuhatı işte.
Efendim Erdal Bey diyor ki, Erdal Bey, Erdal Yüksel, velâyet-i vusta tarihte tatbikatı olmuş mudur diyor.
Yoktur. Fertlerde olmuş. Fertlerde olmuş. Mesela İmam Rabbani Hazretleri hakkında hakikat ehli diyor Üstad mesela. Onun gibi hakikat ehli olan zatlar velayet ustayı görmüşlerdir.
İsmail Bey sual ediyor efendim. Üsküdarlı İsmail Bey. Mesnevi Nuriye'de yüksek bir hal görünüyor. Onu yaşayan usta olur mu yoksa külliyatın hepsini yaşamak mı lazım?
Mesnevi Nuriye külliyatın fidanlığıdır. Yani çekirdekleri. Mesnevi Nuriye'yi okurken nemalandırabilirse bütün külliyatı bilir. O çekirdekleri yeşertebilirse ruh aleminde, kalp aleminde bütün külliyatı bilir o adam. Mesnevi Nuriye anlaşılmadığı için külliyat yazılmıştır. Mesnevi Nuriye öyle bir eserdir. Mesnevi Nuriye'yi tam yeşertemediğimiz için, yeşerdiği zaman Risale-i Nur oluyor işte. Mesnevi Nuriye öyle bir eserdir.
Efendim İsmail Efendi hiç uğraşmasın. Ben fidan işleriyle çok uğraştım.
Hı.
O tohumları yeşertmek çok zor.
Zor mu?
Çok zor efendim.
Ben kolay diyeceksin zannettim.
Yok, çok zor efendim.
Çok zor değil mi?
Bir sürü fidan çeşidi var efendim. 3 tane 5 tanesi filizleniyor.
O zaman söyle fazla uğraşmasın, gerek yok. Yani herhalde beceremeyecek onu. <laughs> Mesnevi Nuri öyle bir eserdir. Evet.
Efendim yalnız velayeti sura dediniz ya. Yani bunun görüntüsünün zerresi yani her yani iyi bir yani ne olduğunu bilmiyoruz ya. Ya iyi bir şey de görünmüyor bizde.
Niye ehli tasavvufun 1000 senedir alem-i İslam'da bütün ümmeti terbiye etme metodu budur. Yani bir Mevlana çıkmışsa, bir Yunus Emre çıkmışsa, bir ne bileyim yani say sayabildiğin kadar Mevlana Halid-i Zülcenahin çıkmışsa, Tahir Hakari çıkmışsa, Tahir Hariri çıkmışsa, efendime söyleyeyim bugünkü mutasavvife çıkmışsa hepsi o kapıdan çıkmışlar. Halen devam ediyor. Velayet-i Suğra. Tasavvuf yoluyla emraz-ı kalbiyenin izalesine muvaffak olanların hepsi bu velayet tarzında inkişaf etmişler. Bunlardan hakikate geçenler olmuş. Yani büyüklerden bu tasavvuf ilminde ilerleyip hakikate geçenler olmuş. Onlar velayet-i vustayı şey yapmışlar. Yalnız velayet-i kübra sadece sahabede, tabiinin büyüklerinde ve tebe-i tabiinin en büyüklerinde görüldü. Ondan sonra Mehdi'de çıkıyor ortaya, başka yok.
Bu kapı 1926'da, 25-26'da Risale-i Nur'un telifiyle başladı. Yani üstadın hayatında da 26'dan itibaren başladı bu velâyet tarzı. Eski Said, yeni Said dediği o. Bunun izahı bu yani. Eski Said velâyet-i Suğra'daydı. O Risale-i Nur'un telifi doğrudan doğruya velâyet-i Kübra'ya çıkarttı onu. Vazifeliliğe çıkarttı. Ta 1986'ya kadar azala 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 devam etti bu. 86'da kuvve-i velayetle ortaya atılan hadisesinden sonra velayet usta ortaya çıktı. Galip durum itibariyle diyorum tabii. Yani galip itibariyle, galebe itibariyle. Yoksa bıçakla kesme gibi değil o iş.
Efendim nübüvvet kemalatıyla velayet kemalatı burada nasıl oldu?
Hı?
Nübüvvet kemalatı birinci hizmet evresi Hazreti Üstad ve ilk talebeleri.
Velâyet-i vusta ile velâyet-i suğra velayet kemalatına girer.
Velayet kemalatı
Velayet kemalatına girer. Velâyet-i kübra şeye girer. Yani nübüvvet kemalatı velayet kübradır.
nübüvvet kemalatı.
Nübüvvet kemalatında yol açanlar, yol açanların hepsi de değildir. Yani Hicri 300'den sonraki yol açanlar da velayet-i kübrada değiller. Ya mesela Mevlana Halid-i Zülcenah'in velayet-i suğra, velâyet-i vustadır. Çünkü sahabeden sonra bu velayet tarzı sadece Mehdiyet'te ortaya çıkıyor. Başka yok. Sadece Mehdiyet'te ortaya çıkıyor. Başka yok. Bu üstadla başlamış yani. 1926'da başlamış bu. Risale-i Nur'un telifiyle üstadın eski eserleri ile yeni eserleri çok farklıdır. Eski eserleri ve velâyet-i Suğra, velâyet-i Vusta kemalatıyla yazılmıştır. Yeni Risale-i Nur velâyet-i Kübra tereşşuhatıdır. Veraset-i Enbiya sırrı taşır yani. Varis-i Nebi'dir. Ve Mehdiyet hareketini başlatmıştır. Kafa karışıklığı bu kadar yeter bu akşam değil mi?
Hazreti Üstad Aczmendi'yi 4. ve 5. mektuba iyice sıkıştırmış ve saklamış efendim.
O kadar perdelemiş ki mübarek. Yani sanki bir şiir yazıyor gibi. Tarik-i Nakşi hakkında denilen der Tarik-i Nakşi lazım Ahmet çare terki dünya terki ve terki. Oradan bu fıkrayı rana tulu etti. Tahmis yapıyor gibi yani. Haşa. Şairlik yapıyor gibi. Öyle değilmiş. Vazifelliğe ait şeyler bunlar. Mektubatta tek kelime, tek kelime lüzumsuzluk yoktur. Tek kelime. Hakim isminin tesirinde yazılmıştır. Bir söz risale olarak üstadın ağzından çıkmış, tasihinden geçmiş ve tertibe girmişse o söz hakim isminin tesirindedir. Boş söylenmez yani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.